Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine dış depo harika. Hemen buradan taşıyıp çıkabileceğiz. Depomuz burası. Depoyu almamdaki tek sebep arkadaşlar Türk bayrağı abi. Başka bir nedenden dolayı almadım. Sadece bunun için aldım. Yani şöyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Yani sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Şöyle bir şeyi ilk defa görüyorum abi. Ya bu bana bir çağrı olması lazım. O yüzden depoyu aldım. İyi kötü fark etmez yani. Ne verdiğimiz hiç önemli değil şu anda. Tek önemli olan bu topa sahip olabilmek. Çok güzelmiş ya. Yani top bence değerli bir şey değil ama topun üzerindeki bizim bayrağımız her şeyden daha değerli. Onu görünce bırakmak istemedim. Kimseye vermek istemedim. Depo bir aile deposu. Bayağı bir gördüğün gibi ürünler var. Bakalım ne varmış hep beraber göreceğiz. Biz ama alacağımızı aldık şükür Allah'a. En güzel şeye ulaştık. Buraya toplam iki yüz doksan dolar ödedik. Bakalım neler varmış göreceğiz. Şu bir uyku tulumu arkadaşlar. Ne durumda? Yani bunlar çok fazla aslında satılmıyor ama deneriz yine de. Şu bir gelsin. Bu arada kötü bir koku var. Böyle baharat kokusu gibi. Şurada poşetler. Bir tane ayakkabı mevcut. Var mıdır bunun teki? Bunun içerisinde teki yok. Yalnız fareler bayağı bir takılmış burada. Şöyle bir terlik var. Makarna. Abi makarna falan olursa tabii normal yani. Şu neymiş? Bu da bir forma gibi ama öyle marka bir ürün değil. Montreal Canadian diyor. Bir tane Puma var. Biraz bunu bir yemişler. İçinden belli. Şunları bir çıkartalım bak. Şu da herhalde bunun etiketiydi. Hala burada değilsiniz değil mi? Umarım değilsinizdir. Şurada yine yemekler. Ya şu yemekleri neden bırakırsınız? Çok üzülüyorum ya gerçekten. Vallahi şurada ayakkabıların tekleri yok. Para edecek de bir şey yok. Şu kutular bir gelsin. Şu zaten para etmez arkadaşlar.
Burada bir tane silahımız var. Şunda silahın topları var mı içinde? Şu an içinde bir şey yok. Nasıl çalışıyor bu ya? Vallahi şu an çalışmıyor. Şu kaplar, bu kutuların hepsi on dolar. Ulan ya, yemin ederim var ya, ayıp ayıp ya. Vallahi ayıp yani. Çöp kanka, direkt çöp. Bir tane daha uyku tulumu var. Şunlar direkt çöp. Çöpleri şöyle atalım. Ayakkabının teki burada. İyi bari bunu yememiş. Sen Puma mısın? Yok kanka, bu Puma değilmiş ya. Bu Avia marka bir ayakkabı. beş dolar. Ya Puma olsa on dolardı. Burada da fare kardeşler. Maşallah. Sağlam takılmışlar. Bir gözlük kutusu Michael Kors, içi boş. Şimdi şu iki tencereyi alacağız. Şu tava, bu da satar. Şu herhalde şunun kapağı. Var mı başka tencere güzel? Bak bu tencere kötü misal. Bıçaklar var. Ucu kırık. Bu da çöp. Şu tencereyi alırız. Biz satacaklarımızı ayırıyoruz kankacığım. Bak şu da Pyrex'in bir ürünü. Çok iyi bir markadır. Kırmadan götürürsek tabii. Bunlar da mı Pyrex? Bak bunlar da Pyrex. Neyse tamam, bu gidiyor, anlaşıldı. Bunda çöp de var ama güzel ürünler de varmış. Tabii kırmazsak buradan bir kırk dolar yapacağız. Şurada yine fareler takılmışlar. Bu çalışıyor, bunu satarız bir dolara. Yani fareler öyle böyle takılmamış yani, gerçekten her yerdeler. Şunlar çöp. Çöpleri çöp poşetine koyacağız. Şuraya bir vuralım da hala varsa gitsinler. Şunda ayakkabılar var, bu gelsin.
Oo. Eşim bundan kullanıyor. Bu tarz şeyleri seviyor daha doğrusu. Şöyle bir Nike'ımız var. Al. Gördün mü? Çöp. Hayret bir şey ya. Şunlar da önden gitmiş. Çöp. Hadi şunu beş dolara satacağız. Aldo musun sen, nesin? Aldo değil. beş dolarlık bir ayakkabı. Heh, güzel bir marka var. Diğer teki de burada. Sağlam mı? Sağlam olması çok önemli. Tamam, bu Under Armour'lar on beş dolar. Yanlardan açılmamış. Bir tane kulaklık çantası. İçinde kulaklığı var. Birkaç dolarlık bir ürün. Şöyle bir bel çantası var. Şöyle bir telefon çantası var. Hepsi beş dolar. Görüyorsun, malları ayırıyoruz. bir dolar, bir dolar. Paramızı bu şekilde inşallah yapacağız. Arkada ama bayağı bir kutu varmış. Şöyle River diye bir tişört. Şu kıyafetler biraz renkliymiş. Şunları şöyle bir çıkartalım. Kirli kıyafet yok. Yani satacağımız kıyafetler var. Şöyle kotları falan var hanımefendinin. Alt tarafta yine şöyle kot şort. Yani pazarda en çok sattığımız şeyler zaten kıyafet arkadaşlar. üç tanesi bir dolar, tanesi bir dolar, kotlar üç dolar gibi fiyatlara satıyoruz. Buradan bir yirmi dolar yapacağız. Burada da yine kıyafetler var. Ne bunlar, elbise mi? Yok, bu ceketmiş. Marka mı? Değil. Şu ne abi? Şöyle bir üst. Şu kot çok güzelmiş. Marka mısın? Fashion Nova. Model güzel ama hanımefendi bu arada X small. Buranın hepsi kıyafetler. Buradan da bir yirmi dolar çok rahat yapacağız. En altta bir sesler var. Bir saniye şunu bir çıkartalım. Burada biraz bir pasaport kılıfı. Bir terlik var. Şu neymiş abi? Bu da bir içecek. Yani şu terlikte birkaç dolar, beş dolar da şunlardan yapacağız.
Şurada pastel boyalar var. üç altı tane burada mevcut. Şu neymiş? Bunlar küçük mandallar. O bayağı bir pastel boyamız var. Harika. Hepsinden bir on dolar yapacağız. Bir tane daha topumuz var. Adidas FIFA World Cup. Ama top yani iyi durumda değil. Gene de güzelmiş. Şöyle bir çizme var. beş dolar. Bak şunlar da yine yemekler. Ulan hayret bir şeysiniz ya. Vallahi billahi. Yalnız o Türk bayraklı topun bir amacı olması gerekiyor. Hani bizi çünkü bu depo çekti. Bakalım neden çekti birazdan fark edeceğiz. Daha hala yedi sekiz tane kutumuz var. Şu kıyafetleri bir aşağıya atalım. Alt taraf çünkü biraz karışık gibi. Bir tane D V D player var. Ayakkabılar da varmış aşağıda. Tabi durumları önemli. Şu çanta ağır. Çanta değerli değil. Fermuarı zaten gitmiş gibi. Sadece içerisinde kağıtlar var. Lamba kırık. Bir pompa. Vallahi burada da bayağı bir takılmışlar ha. İnşallah. Ana içeride mouse var. Vallahi içeride var, gördüm. İçeride var, gördüm. Kutuyu hemen dışarı çıkarmamız lazım. Bak içeride yavru bebekler, yavru fareler. Ulan ya. Burada yine kağıtlar falan. Nasıl yapacağız? Bunu buraya böyle dökelim abi. Yoksa fareler bizde gelecek. Bak. Oradan bir tane kaçtı. Daha kaç tane var? Hop. Ulan korktum ya. Baksana abi. Şaka gibi değil mi?
Vallahi başka var mı bilmiyorum. Daha varsanız gidin bak ha. Takılmayın burada. O orada kalsın biraz, havalansın. Yine farelerle tanıştık. Şu ışığımızı bir açalım. Şu çanta bir gelsin. Ya depoda bu kadar çok yemek olursa abi ne olacak yani başka? Tabii ki fareler olacak yani. Çok normal. Şurada kıyafetler. Yani çocuk kıyafetleri var. Hanımefendinin kıyafetleri var. Ekstra bir şey var mı? Şu tarafta sanki var. Bunlar da banyo ürünleri. Aha, bozuk paralar. Al işte bayağı yine bozuk para bulduk. Kağıt para yok tabii ki. Neyse şükür. Allah bereket versin. Oo bak burada da beyazlardan var. yirmi beş sent, on sent. Çok rahat bir beş dolar vardır. Şunu kapatalım abi. Paralar dağılmasın. Yalnız fare olayına ne diyorsun? Gene bulduk yani faremizi. Şu arkadaş bir gelsin. Baksana abi, cornflakes var. Hemen en üstte yani. Yani ooo. Hepsi yemek. Direkt çöp. Bir Nike kutusu. Var mısınız lan burada da? Yani evleri burasıymış zaten. Şu şurada dursun. Nike kutusunu evi yapmış yani. Şu çanta bir şey mi?
Because
Hey buddy.
can you move a little bit for me because I'm going to put this truck out.
Yes yes. Umarım başka fareyle de karşılaşmayız. Şu ayakkabı yememişlerdir inşallah. Baksana abi. Burada büyümüşler yani. Aa bak ölüsü de orada zaten. Maalesef bir tane de ölmüş. Şaka gibi yani, değil mi? Şunlar burada kalacak. Allah'tan bunlar burada kalacak. Yani hanımefendi bu lokasyon kağıtları, fotoğrafları falan filan ıvır zıvır bu tarz ürünleri bırakabilirsin dedi.
otuz iki ekran bir H D televizyon. Kırık yok. Şuralarda priz var mı dedim de priz de yokmuş. Akıllı bir televizyon. Şimdi bu tarz televizyonlar şu anda piyasası altmış ile seksen dolar arası. Bunu biz de otuz dolara satacağız. Kumandasız olarak onu da söyleyeyim. Yine kıyafetler. Allah'tan kıyafetleri fazla yememişler. Bunlarla fazla oynamamışlar. Şu ne? Forma mı? Yok, formaya benziyor ama değilmiş. Şuradaki kıyafetlerden de bir yirmi dolar yapacağız. Şu ışığımızı tekrardan bir açalım. Bir saç var. beş dolar. Ütü beş dolar. Bir çantamız daha var. Yani marka çanta değiller. Kağıtlar dediğim gibi burada kalacak. Bu çantayı ama beş dolar satarız. Bu biraz daha yeni bir model. Çekmecede bir şey var mı? Yok. Şunların hepsini çöpe atacağız. Bunları şöyle kenarıya çekelim. Şu kutulara geçelim artık. Bundan altı tane var. Yine hanımefendinin kıyafetleri. Tek bir kişiye ait bir depo, anlaşılan o. Bunlar da on dolar. Çünkü bunlarda kışlık var. Biz yazlık bir bölgede olduğumuz için maalesef. Ulan bak burada da fare leşi var ya. Hayret bir şey. Bakalım nasıl ayakkabılar. O şu Nike güzelmiş. yirmi dolarlık bir Nike. Harika. Ulan bir tane mi varmış? Bir oyuncak var. Şöyle bir kedi. Çöpleri diğer tarafa atıyoruz hemen. Hiç karıştırmayalım. Aha bir dolar var. Vallahi Allah bereket versin. Bir dolar paramızı yaptık. Kutuda ayakkabıdan başka herhangi bir şey yok öyle değerli olarak. Şu da yırtık bir çanta. Bunlar da yine kıyafetler. Vallahi kıyafetler iyi durumda. Sıfır da var bu arada. yirmi dolarlık bir kutu.
Burada da ayakkabılar var. Bu ne? Burada bir ağırlık var ama neymiş? Gazoz. Şöyle bir bot. Terlik. Şu güzelmiş. sıfır bir ayakkabı. Şu ne abi? Bu da yine sıfır. Marka değiller ama beşer dolardan satacağız. Bir tane daha var burada. Bu Adidas. Diğer teki de burada herhalde. Oo harika, bu güzelmiş. Bunu yirmi dolara satacağız. Güzel bir Adidas ayakkabı. Terlikler. Yani kırk dolar buradan yapacağız. Herhalde bulduğumuz en değerli kutu bu oldu. Bir diğer kutumuz. Burada örümcek kardeş var. Şu bir marka mıdır? Pony marka. Bir şort. Yine sadece kıyafetler. Ekstra herhangi bir şey yok. yirmi dolarlık bir kutu. Bak burada sıfır. Kıyafetler de var. Şöyle on numara çocuk pantolonları. Bayağı bir var. Bir dört beş tane var. Çocuğun tişörtlerinden var. Yine aynı şekilde sıfır. Şurada biraz sanki sıvı mı var? Oyunlar. Bir Hot Wheels pantolonlar. Aha. PlayStation dört. Bu depodan şaka yapıyorsun ya. Abi harikasın ya. Süper. Ses falan gelmiyor yani, herhangi bir yerinde kırık gibi durmuyor. En kötüsü yine de bir altmış doları vardır. Bu kutu yüz dolarlık bir kutu oldu bir anda. En değerli kutumuz bu oldu. Harika. Şimdi depodaki diğer ürünler arkadaşlar yatak, masa, şöyle bunların hepsi direkt çöpe gidecek. Şurası komple çöp. Biz şuradaki malları alacağız. Bir de o dışarıda fareli olan kutuyu dolduracağız. Yine fareyle, hamam böcekleriyle karşılaştık. Neyse, nasibimizde bu varmış. Artık alıştık bunlara. Yani uzakta durduğu zaman sıkıntı yok, yaklaşınca sıkıntı. Depomuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.